Sese doğru. Gelin gençler. Ümidi var karşımda, öncelikle Ümidi hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Nasılsın? Vallahi iyiyim, teşekkür ediyorum. Ümit'le birlikte bugün World of Tanks, yani tankların şeyini oynayacağız, dünyasını oynayacağız gençler. Birebir kapışmamız da olacak, online mücadelelerimiz de olacak. Atmosferi, grafikleri falan şahane bir oyun. Ücretsiz olarak hemen açıklamada linkini verdim sizlere gençler. Ücretsiz olarak indirebilirsiniz PC için. Ve ayrıca bir de kod veriyorum gençler. Promosyon kodu bu. TANKTASTIC. Şu anda yukarıda yazıyordur. Onu yazdığınız zaman davet bölümüne şu ödüller var. Bak onları da söyleyeyim hemen, şuraya not aldım. 7 günlük premium, ondan sonra 500 altın, T127 tank ve bir adet de boş garajınız olacak gençler. Çok çok keyifli bir oyun ama şunu da söyleyeyim, zor ha. Gençler çok fazla tank seçeneği var. Yani alabildiğine ben <laughs> bu ne ya? Of! Namluya gel ya. 10,5 metre namlusu var bunun. Tamam, bu neyse, ben bunu bir sevdim.
Madenler diye bir harita.
Madenler diye bir haritadayız gençler. Bakın grafikleri falan hakikaten çok çok güzel. Yalnız benim
Abi şeyi görüyor musun?
Heh.
Fener Kulesi'ni.
Evet.
Orada buluşalım.
Tamam. Biz böyle yer WhatsApp'tan konum at. <laughs> O teknoloji yok değil mi hala?
<laughs> Fener Kulesi'nde buluşalım.
<laughs> Yalnız benim tankı görünce var ya dibin düşecek ya. Bir
Benimki çok da iyi değil ya.
namlusu var. Destan yazılır yani.
Arkadaşlar ben tanklarımı bitirdim resmen. <laughs> Yani tank kalmadı.
Vallahi geliyorum o yanına doğru. Sevgili Umtiti.
Ben de geliyorum.
Şöyle biraz da manzaranın keyfini çıkaralım ya. Şöyle. Dur hatta poz vereyim ben, dur. Şöyle bir poz vereyim. Vay arkadaş.
Fener Kulesi'nde buluşacağız dedik.
Aha. Aha nerede? Bak terbiyesize ya. Hele tespit edilen dedi hemen ya. Lan çakıldım oraya. Bir dakika, hayır. Lan oğlum bir dakika dur ya.
<laughs>
Aa, kaç ulan kaç adam. Oo artık var ya lafım yok.
Oho, 44'e indirdim ya.
Neredesin sen hani?
Arkada abi biraz geri gel.
Var ya böyle bir şey yok. Adam bana orada buluşalım demiş, pusuya yatmış.
<laughs>
Terbiyesiz işte. Boşa demiyorum terbiyesiz diye.
Abi alakası yok. Ben de geliyordum oraya doğru.
Ama zoomlayınca
Karşıma çıktı.
değmedi mi ya? Nasıl değmedi o?
Yoksun ki abi hani.
Bak sen bir kayboldun gene ha.
Alakası yok. Meydandayım ben.
Dur ya bir tamir mamir yapalım ya. Oo!
Oha!
<laughs> Gençler. Dur bakayım. Hadi be.
Oh yes!
Ya oğlum pusu kurmuş ya gençler. Pusuya geldik pusuya.
1-0.
Saymıyoruz bunu.
<laughs>
Resmen pusuya düştük ya.
Beyler hemen ikinci tura geçelim.
Ümidi Zbabo pusu kurmuş bize. Gençler seçtim tanka bir gelin. Bak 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 bak. Oo var ya Ümit'in var ya aklını alacağım. Şu namluya gel namluya.
Davet ettim abi. Hı.
Tamam geliyorum.
Ben zaten bir tane yendim ya, artık ölsem de gam yemem.
Öyle olur öyle olur çocuğum.
<laughs> Ama tabii beyler iddialıyız yine.
Aklını alacağım bu sefer. Adam pusuya düşürdü.
Hasan abiyle.
Saymıyorum onu bir kere. Bana orada Fener'de buluşalım diyor. İşte her zamanki Ümit yani.
Ama geliyordum abi Fener'e doğru.
Ondan sonra bırak ya. Adam orada öyle pısmış.
Abi karşıma çıktın birden, arkadan gördüm seni, avladım.
Hele var ya hele hele.
Tam nerede buluşacağız? Burada bir yer göremedim buluşma yeri.
Yel değirmeni var. Görüyor musun yel değirmenini?
Bakıyorum. Hayır göremedim.
Yok o zaman uzak. O köprü falan var orada bir yerde. Hoplatacağım hoplatacağım.
O zaman yine bir hain bir pusu mu düzenlesem?
<laughs> Senin geldiğin yer neresi? Oha!
<laughs>
Neredesin ya?
Bak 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 nasıl da gördü.
Gel buraya. Değmiyor mu lan? Oha! Gel buraya, gel buraya.
Üzerine üzerine.
Oğlum nasıl değmiyor sana o kadar sıkıyorum da. Gel buraya. Gel.
Tokuşacağız mı?
Aa!
Oha!
<laughs>
Oha böyle bir şey yok. Niye tokuştuk abi biz? Böyle saçma bir savaş mı olur?
Doldur ulan sana şunu.
Oha!
Aha paletim gitti, bir şeyim gitti.
İyi vuruyorum ha. Güzel. O tamir edene kadar ben de şuradan buraya da vururum.
Adamın aklını alırım çocuğum. Vah!
Hadi aslanım.
Oğlum %80 diyor. Aha.
Oha! Vur artık.
Ah!
Hadi lan.
Doldursana oğlum.
Ya inanmıyorum ya. Elimizdeki maçı vereceğiz.
Aha.
Önümde.
Top yüklenmiyor. Aha.
Oha!
Oğlum oha.
%6 beyler, son vuruş. Son vuruş ve... Oha!
Abi son hamleyi vuramadım be. Lan niye patlamıyor?
Alacağım aklını. Hadi be! Öyle bir şey yok ya.
Oo!
Kaç kalmıştı?
Bana mı ağladı?
%2 diyor, %2. <laughs> Ulan evet ya.
Abi 10 canım kalmış 10. <laughs>
Ha %2 diyordu sende. Ben de öyle yazdı.
İşte 10 yani %2 10 canım vardı. 2000 candan.
Ha, tamam şimdi oldu.
Oo, beyler var ya şansa yırttık ha.
Tamam bir tur daha, bir tur daha.
Evet beyler son tur.
Pekala gençler, son maçımızı yapıyoruz birebir olarak Ümit'le, ondan sonra online'da biraz takılacağız. Bakalım neler olacak.
Aynen.
Aklını alacağım bu sefer. Yetti gari ya. Adam pusu kurup duruyor yahu.
<laughs> Nerede buluşalım abi, köprüde mi?
Bana ne oğlum, sen söyle bundan sonra. <laughs> Nereye dersem oraya pusu kurdun.
Köprüde buluşabiliriz.
Köprü nerede oğlum burada?
Oha şu binalara bak.
Oha, bal kabaklarını izliyorum ben ya.
O zaman buralarda bu taraflarda bir yerdesin. Aa iki köprü var ama. O zaman sen herhalde ortadaki köprüyü gördün.
Şey, düştüm suyun içine. Aa, at falan var burada. Aa, ne oluyor lan? Elektrik tesisatı mı bozuldu? Bir şey oldu suya girince benim.
İnşallah.
<laughs> Öyle bir şey yazdı.
<laughs>
Ya dedim de hayvan gördüm sanki, bir at eşek bir şey vardı burada ya.
Allah Allah abi neredesin ya? Suyun içine girdim diyorsun.
Oğlum köprünün oraya geldim işte ya. Aha.
Aha gördüm.
Aha gördü vallahi. Bak bak terbiyesi bak bak. Dur vuramadım ki.
O %84.
Oha.
Oh suya girdim lan.
Gel buraya gel.
Geliyorum.
Ama 2 saattir top dolduruyorsun.
Oo %53. Kaç vur.
Oho. Gel buraya gel.
Vur oğlum vur. Vur oğlum vur.
Gel buraya gel. Oğlum namluyu niye çevirmiyor bu 2 saat?
Aa ıskaladım. Olamaz. Iskaladım. Oha.
Aa!
Oha. Tamir et oğlum tamir et. Kaç şimdi. Lan vuramadım lan.
Lan oğlum namluyu.
Vuramadım lan.
Abi namluyu sonradan kilitliyor bu. Bak bak. Şu namlu kitleme olayı çok sıkıntı.
Vuramadım lan. Haydi oğlum.
Baksana yuh artık.
Haydi be. Aa, sağ sol sağ sol.
Evet. Bu sefer kaçmaz. Gel buraya gel. Dur ben bir sana bir dalayım ya dur.
Bir de biz vuralım.
Gel lan buraya. Kaçma. Dal, kitle, evet işte bu. Lan kitlesene. Abi kitlesene. Aa!
Oha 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 320 canımız kaldı beyler.
Kaçma lan gel.
Vuruyorum ama oha.
<laughs> Dur.
Ah! <laughs> Ah!
Of tam yüklediydim ha.
Aklını alırım.
Tam yüklediydim be.
Robot dansı, tank dansı.
Of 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 tam da yüklemiştim be.
<laughs> Valla teke tek de çok eğlenceliymiş gençler. Şimdi de biraz online takılalım.
Online.
Büyük ihtimalle haşet ederler bizi ama olsun bakalım. Biraz da online oynayalım Ümitçim. Dalalım online'a.
Aynen abi.
Pekala.
Geçelim.
Bakalım neler olacak. Şimdi az sonra savaş başlayacak. Büyük ihtimalle Jortingen olacağız. <laughs> Ümit'le birlikte.
İnşallah olmayız.
Valla inşallah. Şimdi 25 saniye diyor. Savaş başlayacak gençler. Dur biraz uzaklaşalım. İşte bakın bizim tank bu. Hatta tankın üzerine şey yazı falan yazabiliyorsunuz.
Ben seni bulamadım. He oradaymış.
Sen neredesin? Ha solda.
Solundayım abi.
İşte gençler Umtiti. Umtiti'nin <laughs> tankı da burada. Bakalım ne olacak. Bakın şu anda sol taraftakiler bizim takım. Ve rakiplere karşı oynayacağız. Online olarak oynanıyor ve yani rakip bulmakta falan hiç zorlanmıyorsunuz. Beklemiyorsunuz çünkü yüz binlerce insan anlık olarak online oynuyor bu oyunu. Şu anda o iyi gidiyor, hızlı gidiyormuş ha.
Aynen öyle. Abi benim bu sefer küçük bir tank aldım bakalım.
Valla ben de bu sefer atış gücü mü? Bir şey yüksekti ya. Bak yukarıda kırmızı çizgi var. Düşman bölgesi herhalde orası oluyor. Sabırlı da olmak gerekiyor bir yandan. Böyle hemen göstermeyeceksin kendini. Pısacaksın bir yere. Oynayacaksın böyle.
Aynen abi aynen.
Önüne geleni vuracaksın. Ama bakalım bizden ne olacak? <laughs> Asıl konu o. Aa düşmanlar nereye gitti? Oha! Oha nereden sıktı? Görmüyorum Oha!
<laughs>
Oğlum nerede bunlar? Oo, bak şu Cyrus, dur pardon Cyrus'cum çarptım sana. İyi pıstı oraya bak.
Abi bir tanesi fena saklandı ha bak sağ tarafa.
Gördüm gördüm.
Yalnız ama o yalnız o. Onu bir yakalasak.
Oğlum her yerden sıkıyor bunlar. Ulan bir tane sıkayım bari ya. <laughs>
Ölmeden önce.
Aynen yani. Bir yerlere sıkalım. Şurada engellenen hasar diyor.
Nereye gitti lan o?
Şurada dur bakayım ya ben. Abi ben var ya delikanlılık yapıyorum. Dur bakalım.
Abi yürek mi yedin hayırdır?
Aynen ben bastım gaza gidiyorum kardeşim. Düşman neredeysen çık. Aa burada mısın? Allah'ım dur palet altı.
Abi solunda da var solunda.
Oğlum her yerimden vuruyorlar. Kimin nereden vurduğunu bile göremiyorum o derece. Biraz hareket edelim bari. Şurada bir tane tank var, dur.
Aynen aynen.
Onu hoplatmak istiyorum ya ben. Oo! Ah be öldüm be.
Aha. Şu evin arkasında bir tane var ama.
Ha şu anda Ümit'i izliyoruz. <laughs> Aynen orada işte ama adam burn...
Abo.
Oo! <laughs> Yanıyorsun Ümidi.
Gözü adamın yüzünü göremedim bile.
Yanıyorsun Ümidi.
Yanıyorsun Fuat abi.
<laughs> Alev alev yandım doğru.
Böyle bir şey yok ya. Yok abi işte patlıyoruz. Adana merkez patlıyor herkes.
Adana, Adana, Adana. Merkez patlıyor herkes. İşte gençler bizim ekip.
Bir biz patlıyoruz dediniz.
Ben var ya millete takılacağım.
Tamam abi zaten takılıyoruz.
Yok oğlum ben takılmıyordum. Şimdi ben millete takılacağım. Durun bir dokanmayın ya. Oğlum herkes...
Çocuk ezdi lan beni.
Oğlum millet peynir ekmek gibi dağıldı be var ya.
Ha, gel abi gel sağa gel sağ sağ sağ.
<laughs> Allah'ını seven savunmaya gelsin.
Biz burada 7 kişiyiz gel.
<laughs> Vallahi dur.
3 5 sen ben 7.
Sağdan akıyoruz gençler. Oo. Da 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 da.
Bunlar hızlı ama ha.
Niye öyle bir şey oldum be, coştum ya şu an. Çekil.
Dı, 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 dı. Şimdi birazdan patlamalar başlayınca görürüm seni.
Dur bakayım şunu ezebiliyor muyuz? Heh, ezemedik onu.
Vallahi burada iyi gidiyoruz ha. 3 bak bir kişi bizden ayrıldı. Beyler ayrılmayın.
Oğlum gençler bu oyunu hani çok sağlam oynuyor herkes. Tabi biz Ümit'le ilk defa girdiğimiz için.
<laughs> Hasan abi geçme beni. <laughs> Önünü keseceğim GTA.
Woohoo! <laughs> Drift. <laughs> Gençler biz eğlenmek için oynuyoruz ya. Çok ciddiye almıyoruz tabii ki ama.
Hadi abi hadi bizimkiler gidiyor yetiş.
Oğlum benim araba diyorum, benim tank hızlı. Önünü kaldırabiliyor muyum 5'le? <laughs> Dur.
Benimki çekmiyor ya.
<laughs> Ümit dur.
Aha. Aha bizimkilerin canı gitmeye başladı.
Rüzgarını alayım, rüzgarını. Şu Balkan'ın rüzgarını aldım ben şu anda. Oo bir pıstılar falan bir şey oldu. Biz de pısalım oğlum.
Aynen bizimkilerin canı gitmeye başladı.
Millet ne yapıyorsa biz de onu yapalım ya. Yalnız gençler şunu söyleyeyim.
Şu köşede biri var abi. Aha.
Görüntüleri, grafikleri.
Oo abi 400 hasar verdim.
Vallahi mı? Helal sana be.
Hadi patlayacak lan.
Atmosferi, grafikleri falan süper oyunun. Görüntüleri de şahane.
Oo patlattım. İlk defa patlattım.
Hadi be. Helal olsun be Umtitim.
Abi görüyor musun öndekini armudu?
Oğlum işte bizim gibi birilerine denk geleceğiz, vuracağız yani, bu iş böyle.
Abi bak ortada biri var ona sık.
Star diyor o mu?
Aynen aynen.
Lan altı, oha! Durun bir sıkmayın ya. Ortada kaldım ya. Nereden sıkıyorlar onu göremiyorum ki işin kötü tarafı. Aa gördüm valla. Gördüm valla ama geç oldu. Ben namluyu çevir. Hadi be. Bir şey söyleyeyim mi gençler? PES'le FIFA bile deli gibi bekletiyor. Bu oyun bekletmiyor ya. Anında dalıyorsun oyuna yani. Bu sefer dengeli bir tank seçtim. Hızı, hareketliliği, ondan sonra atış gücü ve her şeyi yani şey dengeli. Bakalım ne olacak, ne kadar dengeli öleceğiz. <laughs> Daha dengeli ölürüz belki yani. Ve başlıyor. Yeni görevimize, yeni hedefimize doğru ilerliyoruz. Oo. Adam nasıl? Abi ben shift'le zoom yapınca göremiyorum ya.
Oha!
Bence var ya zoom yapmadan falan almak lazım ya bu adamları.
Abi adamlar bir vurdu var ya kayış koptu.
Oğlum millet rastgele mi
Oha!
Ulan millet nereden nasıl görüp ateş ediyor? Şaka gibiler ya. Ya şuraya mesela atsam ben değiyor mu bakayım? Yo, değmedi bile adama.
Abi onlarda başka bir şeyler var ya.
Dur bakayım.
Attım oraya, o tarafa doğru. Oha! Abi adam 500 metre. Oha! La bir durun. Oha! <laughs> Kıpırdayamadan öldüm.
Abi kayış koptu çünkü tekerin.
<laughs> Ulan paleti yapıyordum, tamir ediyordum lan, hangi birini tamir edeyim. Tabii ki biz amatörüz. Biz ilk defa girdik, baktık böyle nedir ne değildir diye. Eğlenceli mi? Çok eğlenceli ama uzmanlaşmak lazım, onu da söyleyeyim. Türünü sevenler için kaçırılmayacak bir fırsat. Aşağıda açıklamada linkini verdim. Kayıt linki, indirme linki PC için ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Ayrıca ekranda yazılan, şu anda da yazıyordur büyük ihtimalle, TANKTASTIC bu kodu yazarsanız davet bölümüne ücretsiz hediyeler de alabilirsiniz gençler. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna gömçürün çocuğum, gömçürün. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Bir şey söyleyecek mi Ümit?
Hayır abi görüşürüz.
Sevgiyle kalın. Sese doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın, cansınız.